Bu nasıl bir muhabbet amına koyayım. Selam millet, ben İzim. Sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz ve Par yetmiş iki adlı map'teyiz. craftrise aslındayız. İlk elim, ilk deneyişim. Umarım videoyu çıkarırız. Gene aynı pack'teyim, değişemedim peki. Son videoda arkadaşlar çok sormuştu. Yayında da bu pack'le oynadık. Artık unutmazsam gösteririm bu video içinde. Tabii video çıkarsa. Gençler bugün öyle yeni sunucular hakkında konuşacağız. Sunucular değil, sunucu işte. Ee, sohbet, muhabbet. Ya en son videoyu attım. Videoda da şey diyorum. Hani depo videoyu da sevmem gençler, yapıyorum böyle. Videoyu beş gün sonra atıyorum. iki üç gün sonra bir ay olacak videoyu atalım. Yani en son videoyu çekeli daha doğrusu. Valla ne fırsat oluyor, ne mental oluyor. Konuşacak konu varsa yani böyle çok nadir bir konu geliyor aklıma. Ee, benim takım arkadaşım var mı? Babaannemin otuz bir. Evet. Geliyor. Nadir de olsa. İyi lan bu konu. Sonra bir bakıyorum çekesim var mı? Mentalim var mı? Çok zor ya. Kalıyorum böyle. Ve chatte çok değişik insanlar var. Umarım bize denk gelmez. Hayır ya, amına koyayım. O nasıl öyle vurabildi? Ananı sikeyim. Tamam gideyim ben. Hadi görüşürüz. Ah! Amına koyayım, Diamond Kılıç'ta iki tane vurdu, öldüm amına koyayım zaten. Orada o mesafeden ben vuramıyorum, adam vuruyor böyle. Deli edersin, anlıyor musun? Neyse bakalım bizi peşliyor mu? Peşliyor. Birazcık canı, aynen. Canı cenleyip kılıç yapayım. Hop hop. Evet. Aynen. Kaç tane şey ayırdım lan ben? Adamlar şu an gelse, vursa, öldürse sonra bırakları. Evet. Ne diyorum en son? Video cart çurt. Konumuz ise işte yeni serverlar. Bildiğiniz üzere, bilmediğiniz üzere M C S G mevzusundan sonra bazı developerlar ve bazı admin kadrosu yeni sunucu açmıştı S G H Q diye. Ve bütün oradaki sayılı oyuncular Şey yapmıştı. Oraya geçmişti. Yayıncılar da olsun. Ufak tefek video çekenler de olsun. O sunucuyu sordular bana birkaç kere de gençler. Bunları diyebilirim sunucu hakkında. Sürekli lag oluyor. Sunucuda böyle dört beş kişi oynuyorsun. altı yedi kişi, max sekiz kişi gördüm ben hemen aynı oyunda. Sürekli lag oluyor. Hadi bu lag sorununu çözersin bir şekilde de yani. sekiz dokuz kişi için de girilmezsin o sunucu yani. Tamam, belki nostalji gidereceksin, eğleneceksin de. Zaten sunucuda oynayanlar full belli bir kadro. Zaten koronayı az çok izliyorsanız bilirsiniz, adam giriyor. Yani bir el atıyor sunucuda. O attığı elde de sekiz dokuz kişi aynı e, çağrıya girmişler. Aynı ele girmişler. Eğlenmeye çalışıyor yani. Bunu aynısını siz de yapabilirsiniz arkadaşlarınızla, anlıyorsunuz mu? Mevzu bu. Geçenki en sonki videosuna da baktım. Daha demin yeni atmış. Daha demin değil de. Bugün atmış. Girdim gene beş kişi adam oyun oynuyor. beş kişi de oynadığı oyunda da yanında da bir kişi var. dört kişiyle kaç üç kişiyle fight atacak mesela örnek. Yani bir rekabet yok, bir eğlence yok. Yani o kadar sövdüğüm ettiğim craftrise'ı, hiç sevmediğim craftrise'ı bile daha çok yani canım S G mi istedi derim amına koyayım. Yapacak bir şey de yok. Şey yapacak bir şey de olmasa da buraya girerim. Orada beş kişiyle mi oynadım? Burada on kişiyle oynayayım. Daha çok zevk alırım yani şahsen. Ki yani şöyle diyeyim size. Ee, Mineman'de beş kişiyle oynamak mı? S G H Q'da beş kişiyle oynamak mı? Ne kadar M C S G'yi anımsatsa da, ne kadar bazı chess pluginleri ya da herhangi farklı pluginler daha iyi olsa da gene Mineman'i tercih ederim. Niye? E, oyuncuları belli, iyi oynayan oyuncuları belli ve sunucuda lag olmayacağını biliyorsun. Lag'dan dolayı ölmeyeceksin. Ya da server'ın boktan iti yüzünden ölmeyeceksin. Hitler en azından stabil biliyorsun. Bilmiyorum artık, muhtemelen ee, adamlar bana bu reklam işi için ee, kadroya dahil etmek istedi. Sonradan da. Artık bütün hevesleri bitti gençler yani. Kalmadı bizde. Yani sünger gibi düşünün. O su sıkıldı, daha bir şey kalmadı bende. Bir konum var. Bir konu var. Böyle ufak tefek konuşabileceğimiz. İlerleyen zamanlarda ya da yeni bir videoda bahsedeceğim o konumdan. Tabi bu videoluk değil. Yani kısacası S G H Q hakkında bunları söylüyorum. Zaten bir kere girdim girmedim. Girdiğimde oyuncu yoktu. Lan. Evet, deathmatch başlamış. İyi oldu lan deathmatch. Başlamadan öldürdük adamı. Nerede bu arkadaş? Bunun sonrasında sohbet muhabbet diyelim. beş dakika olmuş. Belki bir el daha girelim. İlk elimiz zaten. Bir bok anlamadım bu elden konuşmaktan. Zaten adam madam da çıkmadı karşımıza. Ne oluyor lan? Yani görmüyor musun beni?
Görüyor da otizm davranıyor. O nasıl ok atış lan? Hop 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 hop. Tak. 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 G G. Gene mi par yetmiş ya? Neyse oynayalım. Yapacak hiçbir şey yok zaten. Ölürsem de atarım bu part. O yüzden direkt arkama uçacağım. Öyle genel sohbet muhabbet. Nasılsınız arkadaşlar? En son yayında güzel, bayağı güzel yayın oldu. Üç buçuk saat mi? Kaç saat yayın açtık? Bayağı uzun uzun güzel sohbet ettik. Bu arada Venon'la buradan selamlar izliyorsa yayında bize attığı R C'lerle kendimize bir skin, V I P, P R N falan çektik. Oyuna girdiğim yok amına koyayım. Ona yazdım da videoyu. Aslında onu da çekmeyi planlıyordum. Gelmedi. Gelmedi değil. Mesaja bakmadı yavşak. Onun dışında yayında diğer destek veren bütün herkese teşekkürler. Gayet güzel yayın geçti geçen gün. İzleyen de bayağı oldu. Uzun zaman sonra açmama rağmen. O şekil. Yani hayatım monotonun da monotonu gitmeye başladı artık. Bu spor okul ev döngüsü oldu. Okulda yine arkadaş çevrem var fakat yani zevk vermiyor hiçbir şey. Bazı insanlar var. Çok can sıkıyor. Durduk yere eğer çok kırılgan biri iseniz üzülmenize vesile oluyor. Kırılmanıza vesile oluyor. Moralinizi bozmasına vesile oluyor. Hocalar, dersler çok sikko sikki, sikko işler dönüyor. Gereksiz. Gereksiz gereksiz tripler dönüyor. Yani spor da olmasa spora gitmediğim günler evde sıkıntıdan patlıyorum. Deliriyorum. Ama spor da artık gına getirmeye başladı. O yüzden artık böyle daha çok modern, makineli bir spor salonuna yazılmayı e, arzuluyorum şu an. Üyeliğim de bitecek zaten. Onun dışında hiçbir şey yok hayatımda. Ne yeni bir insan var ne çıkıp giden bir insan var. Sadece bazen sinirlerimizi bozan, bazen neşemizi yerine getiren insanlar var. Bunlar da olmasa hayat olmaz zaten. Umarım sizler iyisinizdir. Aslında bundan bir iki ay önce hedefim bir an önce üç yüz videoya ulaşmaktı artık. Çıktı ya. <laughs> Oğlum sen P D ile fight atıyorsun. Onu yer miyiz biz? üç tane daha vurayım oklayacağım. Çünkü kaçacak bu. Yapılmadı, yapılmadı. O nasıl oradan damage aldı?
<laughs> Gene dönecek. İkimiz de yandık. Lan okum bitti. Adam en son pes etti. Adam en son dedi ki yeter, götümü çok fena siktin. Arkadaşlar böyle terbiyesizleşmeye gerek yok ama. Ah, of. Öyle işte, en son üç yüzüncü bölüme hızlıca ulaşayım istiyordum. Fakat öyle bir yorgunluk çöktü ki. Ha, iki takımla kaldık ve Eren, Eren Kılıç Arslan. Bir an Eren Karayalan Niki sandım da o Karayalan bu Kılıç Arslan. O kadar Diamond Diamond diye bekledim anca geldi Diamond. Bunlar bizim elimize verecek gibi. Okum da yok. Ananı sikim yandık. Ananı sikim ne oluyor lan? Ok malzemesi var da crafting yok sanki. Şu oku alayım. Bakın şu iki ok bize oyunu kazandıracak. Hazır mısınız? Adamlar tipimiz de hazır değiliz. Neyse yapacak bir şey yok. Güzel oyundu. Belki biraz tıklamaya alışık olsam zorlardık da. Çok zor ya. Onu sikeyim ne oldu? Evet, tecavüze uğradık ve oyunum ne oluyor ya? Bak bak nasıl kasıyor oyunum donuyor. Hiç bok anlamıyorum şu aralar. Direkt P C'de sıkıntı var ya. Çoğu oyun droplanma yaşıyorum. Evet, craftrise sürekli beni böyle bekletiyor. Bunlardayken falan şu mevzu iki saniye sürüyor. iki saniye bile değil. Tak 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 göster, tak çıkar tak çıkar. Light Blue huahwi etmiş arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Daha çok video için destek, like güzel olur. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.